Kendi üzerimizde çalışmadığımızda ötekimiz yoktur ifadesini kullanmıştım daha önce yaptığım videolarda. Kişiliklerden baktığımızda bu ifade dışarıdan anlaşılmaz olarak gelebilir. Fakat kendi üzerine çalışanlar, bakış açılarını genişletenler bu ifade ile ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklardır. Kendi üzerimize çalışmadığımızda yargıç benlik direksiyona en çok geçen benliklerden biridir. Hatta ilkidir de diyebiliriz. Onu yargılarız, bunu yargılarız. Olanı kabul etmediğimizden dolayı sürekli bir şikayet halindeyizdir ve yargıç benlik direksiyondadır. Örneğin karşımızdaki çok narsist biri. Genelde de bu örnek çok fazla yaygın olabiliyor. Biz sütten çıkmış ak kaşığız. Karşımızdaki narsist olur. Bunu mizaçlar bağlamında özellikle iki numaranın kalp tutkusu üzerinden, kalp tutkusu ve erdemi üzerinden örnek vermek istiyorum. Alçak gönüllülük ve kibir. Biz alçak gönüllüyüz, karşımızdaki kibirli. Fazla tevazu nereden geliyordu? Acaba gizli narsist olabilir miyiz? Kendimizi tek bir kişilik olarak kabul ettiğimiz için harikalar diyarındaki alçak gönüllü kişi olarak göstermeye devam mı edecektik? Kendi üzerimizde çalışma yapmadığımızda sadece tek tarafımızı görüp kendimizi şuurlu ve farkındalıklı bir şekilde tahayyül edip buna da inanırız. Ama kendimizi gözlemlersek kendimizi gözlemleyerek şuurlanabiliriz. Şuurlu yapacağımız gözlem bakış açımızı, perspektifimizi genişletecektir. Çünkü ne kadar zıttı da içerimizde görürsek dışımızda gördüğümüz zıtlıklar, aa asla ben öyle olamam, ben hayatta bu şekilde davranamam dediğimiz kişiler uygun koşul ve şartlar bir araya geldiğinde bizim olabileceğimiz olasılıklar olarak karşımıza çıkacaktır. Ama kişiliklerdeyken kendimizi sınanmadığımız günahın masumu ilan etmeyi seviyoruz.